Bir lastik markasının dünya mutfağını yönettiğini söylesem ne dersin? Anlatıyorum. Yıl bin dokuz yüz. Fransa'da otomobil henüz çok yeni keşfedilmiş. Michelin kardeşler lastik üreten bir firma kuruyor. Ama bir sorun var. O zamanlar Fransa'da toplamda sadece üç bin araç var. Yani kimse lastik almıyor. Michelin kardeşler diyor ki insanları daha çok yolculuğa çıkarmamız lazım ki lastikler aşınsın. Özel bir kitapçık hazırlıyorlar. Bu rehberde ne var? Yol üstü tamirciler, benzin istasyonları, hatta iyi yemek yapan küçük restoranlar. Yani amaç aslında insanları yola çıkarmak. Fakat zamanla insanlar bu rehberdeki restoran tavsiyelerine büyük ilgi göstermeye başlıyor. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde rehber artık sadece yemek için okunur hale geliyor. Ve Michel restoranları bir sistemle değerlendirmeye başlıyor. Peki bu sistem ne? Yıldız sistemi nasıl çalışıyor? Bir yıldız yol üzerinde uğramaya değer, iki yıldız yolu uzatmaya değer, üç yıldız sırf bu restoran için seyahat etmeye değer. Yani yıldız sayısı aslında yolculukların değerini gösteriyor. Peki bugün ne oldu? Bugün kırktan fazla ülkede faaliyet gösteriyor. Restoranlar sadece yemekleriyle değil, hizmet, atmosfer, malzeme kalitesi ve şefin yaratıcılığıyla değerlendiriliyor. Kökeni lastik olan bir marka bugün gastronominin Oscar'ı haline geldi ve Türkiye'de artık bu sahnede yerini aldı. Bu tarz gastronomi hikayelerini kaçırmamak için sayfamı takip etmeyi unutma.